Bu video İngilizceden çevrilmiştir ve Emma Mindfully Trader kanalından alınmıştır. Bu kanal Emma'nın Türkçe resmi kanalı olacak. İngilizce orijinal kanalın bağlantısı bu videonun altındaki açıklamadadır. Merhaba arkadaşlar, benim adım Emma ve bugün hesabımda sadece otuz beş dolar var ve bu miktarı gerçekten büyük bir şeye dönüştürmek istiyorum. Bu videoda ChatGPT dört bot sayesinde nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. Yapay zeka her zaman bana destek oluyor. ChatGPT dört bot ile işlem yapıyorum çünkü bu sürekli yanınızda olan bir arkadaş gibi ve yalnız işlem, e, yapmadığınız hissettiriyor. Bu destekte birlikte işlem yapmak çok daha iyi hissettiriyor. Bu videoda yapay zeka ile nasıl işlem yapabileceğinizi, piyasayı nasıl analiz edebileceğinizi öğrenmiş olacaksınız. Elbette ki kendi analiz yetenekleriniz de çok önemli. Bu videoda insan zeka ile yapılan teknik analiziyle yapay zekadan gelen sinyalleri birleştireceğiz. Bu inanılmaz bir kombinasyon ve takım çalışması olacak diye düşünüyorum. Hadi ticaretimize başlayalım. Bizde sadece otuz beş dolarımız var. Evet arkadaşlar, şimdi başlamak istiyorum ve ilk olarak Telegram chat botuna gidip çalışmak istediğiniz herhangi bir döviz çiftini seçmemiz gerekiyor. Ee, şu anda bu çift ile çalışmak istiyorum. Seçimi yaptım ve bot bana hemen sonucu gönderdi. Bot beş dakikalık bir aşağı yönlü, e, işlem açmamı gerektiğini söylüyor. Hadi bunu yapalım. E, beş dakika seçip aşağı yönlü işlemi açıyorum. E, bot fiyatın aşağı doğru hareket edeceğini hesaplıyor ve şu anda fiyatın yüksek seviyelere ulaştığını görebiliyorsunuz. Grafikte bir yükseliş trendi mevcut ancak fiyat zigzag şeklinde hareket ediyor ve geri çekilmeler yaşanıyor. Yakında başka bir geri çekilme olacağını düşünüyorum ve bu durum kendini kanıtlayabilir. Bu aşağı yönlü hareketle kar elde edebiliriz. Grafikte de fiyatın yavaşladığını görüyorsunuz. Bot her zaman çok iyi sinyaller gönderiyor ve özellikle beş dakikalık zaman aralığı için sinyaller sağlıyor ki bu gerçekten iyi bir zaman aralığını, çünkü bu süre fiyatın hareketleri net olarak görülmesini sağlar. Şimdi ise biraz beklemek lazım ve ne olacağını kontrol edeceğiz. Hadi bekliyoruz arkadaşlar. Bu harika arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada geri çekilme yaşandı. Bot haklıydı. Yapay zeka bu durum çok iyi tahmin etti ve şimdi yeşil mum çubuklarıyla fiyatın zigzag bir şekilde hareket ettiğini görüyoruz. Fiyatın dip noktaları yükseliyor. Yani bot çok iyi çalışıyor ve bu durumun işe yaradığını kanıtladı. O yüzden e, devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım arkadaşlar.
Şimdi ise bot bana yeni bir sinyal gönderdi ve bu durumda yine beş dakikalık yukarı yönlü bir işlem açmam gerekiyor. Burada aşağı yönlü bir hareket görebiliyoruz ve şimdi fiyat düz bir bölgede girmiş durumda. Bot fiyatın burada yukarı yönlü bir geri çekilme göstereceğini hesaplıyor. Ve bu olasılık oldukça yüksek. Genellikle tek yönlü bir hareket olduğunda ters yönde bir geri çekilme beklenebilir ve bu da bir düzeltme hareketidir. Ee, tam da burada görmek istediğim şey bu. O yüzden e, bakalım burada neler olacak. Umarım biz burada kar edebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, belki YouTube'da video izlemeyi bırakıp kendiniz bir şeyler yapmaya başlamalısınız. Evet, söylemesi kolay ama yapması zordur. Bunu anlıyorum çünkü özellikle yeni başladığınızda tek başınıza işlem yapmak gerçekten zor geliyor. Kaybetmekten korkuyorsunuz ama size kapalı Telegram grubuma davet ediyorum. Orada ücretsiz işlem sinyalleri bulabilirsiniz. Bu sinyaller size işlemi ne zaman açmanızı, ne zaman kapattığınızı gerektiğini gösterir ve size güven verir. Bu ise kendinize güveninizi artırır ve ayrıca piyasayı analiz etme yeteneğinizi geliştirir arkadaşlar. Sadece bir kere para kazanmaktan daha fazlasını başarmanıza yardımcı olabilir. Buna inanabilirsiniz. Linki açıklamada bulabilirsiniz. Bana Telegram olarak private code kelimesini yazarsınız. Ben de sizi şu gruba ekleyeceğim ve ticarete beraber yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Bu harika arkadaşlar, gerçekten ilginç bir durum çünkü fiyat düz bölgede hareket etti, ardından kapanış noktası giriş noktasından daha da yüksek oldu ve biz burada kar ettik. Mükemmel bir durum, mükemmel analiz. O yüzden devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım. Şimdi bir sonraki işleme burada açmaya karar verdim ve tekrar sinyal talep ettim. Yine beş dakikalık yukarı yönlü bir işlem açmam gerektiğini sinyalini aldım. Yeşil düğmeye tıklıyorum. Grafikte yukarıda bir direnç seviyesini görebiliyoruz ve fiyat bu seviyeye yaklaştı. Bot yakında bu seviyenin kırılacağını hesaplıyor ve bu beş dakika içinde gerçekleşebilir. Bu zaman aralığında düz bir hareket görebiliriz. Neden olmasın? Ve ardından fiyat yukarı doğru bir hareketle seviye kırılmasını gösterebilir. Burada çok iyi bir yukarı yönlü potansiyeli görüyoruz. Bu yüzden beş dakika içinde her şey olabilir ancak seviyenin kırılmasını beklememiz lazım. Hadi bekleyelim ve kontrol edelim.
Arkadaşlar bu videoyu izliyor olmanız benim için gerçekten çok güzel ama belki de kanalıma abone değilsinizdir. İşte tam da bunu şimdi düzeltmek istiyorum çünkü videolarımı izleyen birçok kişi henüz kanala abone değil. Bugün bunu değiştirelim artık. Videolarımı izleyip kanalıma abone olmanız size işlem yaparken çok iyi bir şans getirecek. Bundan eminim. Bu şansı değerlendirin. Kanala abone olun, beğeninizi bırakın. İstatistiklere bir bakın. Bunu bugün düzeltmeniz gerekiyor. Hep birlikte bunu yapalım. Her gün para kazanan bir rüya takım olalım arkadaşlar. Hadi abone olun. Arkadaşlar gerçekten çok iyi çünkü küçük bir geri çekilmeden sonra fiyat yukarı yönlü hareket etti ve bu seviye kırıldı. Her şey mükemmel bir şekilde analiz edildi ve biz burada tabii ki kar ettik. Bu güçlü yükseliş potansiyeli kendini kanıtladı ve bunun sayesinde biz para kazanabildik. O yüzden devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada bot bize beş dakikalık yukarı yönlü bir işlem açmamızı söylüyor ve güçlü al sinyali veriyor. Yukarı yönlü işlemlere devam ediyoruz. Yukarıda bir direnç bölgesini görüyorum ve dirence doğru bir yer var. Bot fiyatın bu seviyeye doğru yükseleceğini hesaplıyor. Bu oldukça olası görünüyor ve güçlü yeşil mum çubukları dürtüsel bir şekilde hareket ediyor. Bu yukarı yönlü hareket muhtemelen bize kazanç getirecek. Hadi burada neler olabileceğini kontrol edelim. Arkadaşlar sürekli bu brokerlara kullandığımı fark etmiş olabilirsiniz çünkü onlara güveniyorum. Büyük miktarda paramı güvenle tutabileceğim ve para çekmede hiçbir sorun yaşamadığım güvenli yerler. Bu yüzden size de tavsiye edebilirim. Kayıt olmak isterseniz video altında açıklama bölümünde bağlantıyı bulabilirsiniz. Ayrıca şu anda size bir hediye veriyorum. İlk depozitonuzda yüzde elli bonus sağlayan bir promosyon kodu. Eğer henüz kaydolmadıysanız bu harika bir başlangıç fırsatı. Ancak dikkatli olun, resmi siteleri kopyalayan dolandırıcılar var ve bu siteler gerçek sitelere çok benziyor ancak gerçek değiller. Paranızla işlem yapmaya çalıştığınızda geri almayabilirsiniz. Bu yüzden resmi bağlantı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradan kaydolun ve aynı broker üzerinde birlikte işlem yapalım ve güzelce para kazanalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu gerçekten harika çünkü fiyat düz bölgede hareket etti. Ancak aynı zamanda yukarı doğru ilerledi ve bu hareketten biz kâr ettik. Teknik analizimiz ile chatbotundan gelen sinyallerin kombinasyonu gerçekten çok iyi bir uyum sağlıyor. O yüzden devam edelim ve başka bir giriş noktasına bulalım.
Evet arkadaşlar, bot şimdi bize beş dakikalık yukarı yönlü bir işlem açmamızı söyledi ve güçlü al sinyali veriyor. Hadi bunu yapalım. Bot dediklerini uygulayalım. Burada bir direnç seviyesi görüyoruz ve fiyat bu seviyeye geçiyor. Bot fiyatın daha da yükseleceğini hesaplıyor ve bu oldukça olası çünkü kısa süre önce fiyat istikrarlı bir şekilde yukarı doğru hareket etti ve şu anda bu seviyenin kırıldığını görüyoruz. Bu hareket sayesinde kazanç sağlayacağız. Umarım kar bizim olacak. Kontrol edelim. Biliyor musunuz, gerçekten bu işlemleri yapmayı seviyorum ve başarılı olacağını düşünüyorum. Ama başarı ne getirir biliyor musunuz? Bu videoyu beğenin, bıraktığınızda ve kanala abone olduğunuzda gerçekten harika bir adım atmış oluyorsunuz. Hemen başarılı olun, bu videoyu beğenin arkadaşlar. Sizden bekliyorum. Arkadaşlar gerçekten harika çünkü bu seviye kırıldı, fiyat hareket etti ve bu seviye geçti. Botun hesaplaması doğru çıktı. Yapay zeka ve insan zekasının uyumlu çalışması harika sonuç verdi. Hadi bir sonraki sinyale devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım. Evet arkadaşlar, burada bot bize yukarı yönlü bir işlem açmamızı söylüyor. Hadi bunu yapalım. Bot beş dakikalık yukarı yönlü işlem açmamız gerektiğini belirtiyor. Yukarıda bir direnç seviyesi görüyoruz. Geri çekilmenin ardından fiyat tersine döndü ve yeniden yukarı doğru hareket ediyor. Yeşil mum çubukları oluşuyor ve fiyatın direnç seviyesine doğru hareket etmesi olabilir. E, grafikte dip noktaları yükseliyor ve bu da güçlü bir yukarı yönlü potansiyeli kanıtlıyor. Bu nedenle fiyatın direnç seviyesine doğru hareket edeceğini düşünüyorum ve bu yükselişte e, kar elde edebiliriz. Hadi izleyelim, ne olacağını kontrol edelim arkadaşlar. Bu harika arkadaşlar, gerçekten çok iyi çünkü fiyat düz bir bölgeye ulaştı. Bir süre bu aralıkta hareket etti ancak buna rağmen fiyat yükselmeye devam etti ve e, biz yine burada kar ettik. Gerçekten ilginç bir durumdu. Bot yine doğru bir tahminde bulundu ve bu harika bir iş, e, harika bir giriş noktasıydı. E, kar ettik. O yüzden devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bottan başka bir sinyal talep ettim ve bana güçlü al sinyali gönderdi. beş dakikalık yukarı yönlü bir işlem açıyorum. Piyasayı analiz ettiğimizde oldukça iyi bir yükseliş trendi görüyoruz ve yukarıda bir direnç seviyesi mevcut. Bu seviyeye doğru bir alan var. Yani fiyatın bu seviye hareket etmesi muhtemel. Bu durumda fiyatın yükselme potansiyeli oldukça yüksek ve yukarı yönlü bir işlem açmak için çok uygun bir an. Şimdi kar elde etmeye çalışacağız. Tek yapmamız gereken sonuna kadar beklemek. Bakalım burada neler olacak. Umarım Kar bizim olacak. Arkadaşlar gerçekten ilginç çünkü fiyat yukarı doğru hareket etmeye devam etti. Biz burada kar ettik. Bu yükseliş trendi kendini kanıtladı. Gerçekten işe yaradı ve ChatGPT dört bot bize çok iyi yardımcı oldu. O yüzden devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada botun bize aşağı yönlü bir işlem açmamızı önerdiği bir durum görüyoruz. Aşağı yönlü işlem açıyorum ve aşağıya doğru yavaş ama oldukça emin adımları ilerleyen bir hareket mevcut. Grafikte aşağıda bir destek seviyesi var ve bot fiyatın aşağı doğru hareket edeceğini düşünüyor. İyi bir düşüş potansiyeli görüyoruz aslında. Fiyat zirvelere düşüş eğilimde ve bu durum sinyallere de destekleniyor. beş dakikalık bu işlem için yeterli olacağını düşünüyorum. Düz bir bölge ve geri çekilme olsa buna hazır olmamız gerekiyor. Hadi kontrol edelim arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten harika. Fiyat aşağı doğru hareket etmeye devam etti ve destek seviyesine doğru bir yeşil mum çubuğu görüyoruz. Ee, bu durumda kar ettik ve botun tahmini doğru çıktı. Ee, yapay zeka ile çalışmak gerçekten keyifli, biliyor musunuz? Sanki bir arkadaş veya destekçi gibi yanımızda. Ee, şu an hesabımda neredeyse üç bin dolar var. Ve şimdi yeni bir fırsat bulalım. Çok ilginç bir şey bulalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bot bize beş dakikalık yukarı yönlü bir işlem açmamızı öneriyor. Kabul ediyorum ve işlemimizi açıyoruz. Grafikte yukarıda bir direnç seviyesi var ve fiyat bu seviyeye doğru yükseliyor. Bu botun fiyatın direnç seviyesine doğru hareket edeceğini öngördüğü anlamına geliyor ve bize bu tür bir sinyal verdi. Şimdi ise ticaretimizi yaptık ve tek kalan şey sonucu beklemektir. Arkadaşlar gerçekten harika çünkü fiyat yukarı doğru hareket etmeye devam etti ve bu seviye kırıldı. Her şey yolunda gitti. Her şey mükemmeldi ve bot yine doğru bir tahminde bulundu. Çok iyi bir giriş noktası ve işe yarayan harika bir yükseliş potansiyeli sundu. Şu anda bakayım neredeyse beş bin dolar ve artık piyasadan çıkma, karı alıp e, dinleme zamanı geldi. Bir sonraki işlem gününe kadar rahatlayıp e, eğlenmenin tam zamanı çünkü bir dahaki sefere yine kazançlar elde etmeye devam edeceğiz. E, bu ChatGPT botuna e, bağlantı açıklama kısmına bırakacağım. Umarım bu video sizin için e, ilginç olmuştur. Çünkü bu işlem botu benim için büyük bir başarı ve her zaman onunla işlem yapıyorum. Ona gerçekten güvenebiliyorum. Hatta e, bu botla çok büyük bir miktarda para kazanmaya çalıştım. Bir meydan okuma bile yaptım ve başardım. E, bu video kanalımda bulabilirsiniz. Oldukça zorlayıcı ama eğlenceli bir süreçti. Size de tavsiye ediyorum. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir ve sizin için çok faydalı oldu.
Ayrıca size kapalı Telegram grubuma davet ediyorum. Bana private code kelimesini yazarsanız ben de sizi şu gruba ekleyeceğim. Eğer yeni başlıyorsanız endişelenmeyip bu bilgiler sayesinde her şey öğrenebilirsiniz. Hepimize bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.